No 1 Erkan.
Nereye gitti oğlum o dostu? Ha, tepemizde tamam.
Üstümüzde.
Üstümüzde.
Biz erken indik abi. Avantajı kullanalım.
Bunlar nereye iniyorlar peki? Hepsi oraya gitti.
Kaç kişi var ayakta?
Vallahi iki kişi var galiba ortak.
Gördüm. Kaçtı. Tamam.
Aldım aldım.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Attım. Bana bir uzun hızlı lazım abi şu an.
Bana da o lazım ya.
Beyler Groza var. Ve Kask 3 var.
Kask ki bıraktın mı ortak?
Alacaklar.
3 var 3.
Malzemeler bende.
Kask ama şey yelek yelek pardon duymadım.
Çıtır hasarlı var.
Olmaz lazım.
Groza'yı alacak var mı?
Ee,
Oo.
Beyler şurada da bir şey var.
Düşman görüldü.
Hadi hadi rushlayak abi.
Oo aynı.
Abi bana bir yanaklık lazım.
O AVM.
Nerede bunlar abi? Bunlar yok.
Renderlamıyor olabilir mi ya?
Vallahi şu an kimseleri yok.
Bende 4x var mesela. 4x'le bakıyorum. Ha gördüm, biri geliyor yolda. Kim lan o?
Nerede? Nerede?
Düşman görüldü.
Adam o.
Tatar ama.
Diğerleri direkt öldü mü ortak o?
He. Yok bayıldı bayıldı, arkadaşları var onun.
Nerede lan?
Bak şurada araba var.
Düşman görüldü.
Arabayı falan bak buraya gelince gördüm. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Aynen abi. Aynen.
Aynen.
Mustafa abi AVM çıktım sana.
Yok MK var bende. AVM mi çıktı?
Evet sen şu AVM'yi al da MK'yı bana ver.
Al.
Hop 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 hop.
Yasir al al şunu al.
Adamlar adamlar var beyler.
Malzemeler bende.
Nerede kardeş? Tepede mi?
O feci sıktı bana. Aynen tepeden bir yerden sıktılar.
Da da da.
Benim de AVM var abi.
Düşman görüldü.
Helal.
Of. AVM ile indirdi beni. AVM varmış.
Ana ben seni indirdin zannettim.
AVM. Kask üçe tek attı şerefsiz ya.
Kardeş hangi tarafta, o baydığım adamın orada mıydı?
Aynen büyük ihtimalle o taraftan bir yerden de orta.
Evet, tarafta.
Düşman görüldü.
Net döneyim de.
Tamam.
Demek ki gelmişler ya arkadaş.
Yedi benden bir tane. Şuraya geçti.
Ben bir arkaya oynadım.
Tamam. Şurada ha, o AVM'li olan. Aşağı atlamış da olabilir, belli olmaz.
Tak.
Aynen.
Dikkatli olun.
Ne de baktılar zorlu.
Orada, orada hala. Render bak.
Aynen. Abi sollayın, sollayın, sollayın. Hiç yapmayın. Yasir bu tarafa doğru gel Yasir. Direkt köprüden karşıya, köprüden karşıya. Gelecek onlar. Ya suya atlayıp geçecekler ya da köprüden gelecekler yani.
Aha gördüm, biri denize giriyor bak. Girsin alacağım.
Daha daha şurada.
Burada.
Deniz bayılmadı değil mi daha?
Nerede bu ya? Sikeceğim var ya.
Seninki nerede?
Çıkacaksın onu.
Nereden girdi?
Bu buradan girdi abi. Çok yedi ya. Canı da yok.
Bu ciddi ölmüyor mu ya?
Şerefsiz. Sen beni nasıl bayarsın? AVM var onda, ben alıyorum beyler.
Tamam tamam al. Aa adamı gördüm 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 gördüm.
Abi oyundayım, acele etmeyin bana. Tamam.
Ben de gördüm ben.
Nerede adam?
Abi bir de şurada.
Tamam.
Baydım birini.
Sol bay.
Ya sen solu bir halletsen ortak.
Tamam abi.
Solu mu baydınız siz?
Ben solu baydım.
Bir tanesi şu kayada.
Bir, tam onu diyecektim.
Şuraya geçti.
Biri sola geçti diyecektim.
Gördüm soldakini.
Şurada da var bir tane.
Kangur.
Geçiyor. Geçti o da. Arka tepeye geçti.
Biri burada. Biri bu kaya sis attı.
Oğlum bunlar alan dışı değil mi orada?
Tam dışı kardeşim.
Hı hı.
Evet.
Niye böyle yapıyorlar?
Biri yerde yatıyor şurada.
Nerede?
Ben işaret atamıyorum ya, bir dakika.
Sisin olduğu önünde.
Düşman görüldü.
Ha şurada.
Abi 3 kişi kalmış bak.
Bunlar niye oraya gittiler şimdi? Ya sollayacaklar.
Aynen.
Aha biri bana attı. Biri bana atıyor.
Tamam abi.
Nereden atıyor?
Relax, relax.
Gördüm.
Nerede? Ha ben de gördüm.
Şu kaya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Aynen o bir AVM yediydi.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Böyle.
Erkeğe bak erkeğe.
İyi, artı 26.
Aynen 26'yı verdi vallahi.